Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız saçlarım dökülüyor. Şöyle falan yapmıştım saçlarımı. Tabii dökülüyor böyle, dökülenleri sürekli topluyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Arkadaşlar eşim şeyin üstüne battaniyeyi örtmüş. Yine temiz. Ama ters örtmüş. Şimdi biraz sonra öğle ezanı okunacak. Ben biraz önce dışarıya çıktık biz. Şöyle bir dolaştık. İçeride şeyimizi içtik arkadaşlar. Çakırlarda kahve içtik geldik. Bakın aydınlık gösteriyor, görüyor musunuz? Kahvemizi içtik geldik arkadaşlar. Elimde oradan görüyorsunuz ya. Ondan sonra şimdi benim işte eve geldim. Hemen bir abdest aldım. Orada kuşluk namazını kıldım ben şeyde, Çakırlar'da. Eşime dedim kuşluk namazı kıl bak, kuşluk namazı dedim. İyi oluyor. Farz namazları haricinde dedim. Kuşluk namazını da kılarsan iyi olur dedim. Bakalım belki kılar arkadaşlar. <laughs> Kılıyordur yani, bundan sonra kılabilir ama unutmuştur. Ben ona tekrar hatırlatırım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çar takım şeye askıya asayım. Onları ben buharlı tülü şey yapacağım. Buharlı kırışıklık gidericiyle halledeceğim arkadaşlar. Ondan sonra çamaşırları şöyle bir halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Namaz ezan okunacak da. İşte namaz kılacağım. Ondan sonra hatime başladım ya. Ha, gelince hatim için bir cüz okudum arkadaşlar. Ondan sonra hemen geldik dışarıdan. Sabahleyin işte Yasin okuyorum. Tebarek ve Amener Resulü okuyorum. Sabah namazında. İşte bir iki sayfada yine cüzden okudum. Böyle kalan şeyim var. Saçımı aslında toplamam lazım da. Neyse. Böyle ben saçım açıkken iş yapabiliyor muyum? Yapıyorum da saçlarım dökülüyor, dökülüyor. Dökülünce ben rahatsız oluyorum arkadaşlar. Aynı kıyafetleri <laughs> giyeceğiz bu haftada. Bakın böyle eşime koyuyorum ben. Ondan sonra arkadaşlar hem askıya asayım, birkaç tane de böyle katlayıp şeye koyayım şuraya dolaba. Öyle oldu.
Gittim orada kuşluk namazını kıldım. Orada bir kahve içtik. Geldim. Ondan sonra arkadaşlar geldim işte dedim bir cüz Kur'an'ımı okudum. Hemen şurada oturdum. İçeride Miray televizyon izliyor. Ondan sonra ablası içeride derse giriyor falan. Olunca ben de şey yaptım arkadaşlar. Şuraya oturdum güzelce, kapıyı kapattım. Burada Yasin'i okudum. Yasin diyorum. Hatim, bir cüz okudum arkadaşlar. Kaç saat okuyorum hiç bakmıyorum. Ondan sonra kalktım mutfakta şöyle bir ne içtim? Çay içtim galiba. Bir çay keyfi yaptım arkadaşlar. Yere düşenler de var. Ay babamın ceketi. Babamın ceketini atamam ben böyle. Babamın ceketini atamıyorum canım babamın ceketi. Şöyle bir anda yapıvermişim ya, onun için böyle öptüm arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim okurken de bazen böyle şey oluyor. Böyle bir ani böyle kapatıyorsun falan sertmiş gibi oluyor. Onu ben hemen böyle Kur'an-ı Kerim'i öpüyorum arkadaşlar. Şimdi babamın ceketini sabahları namaz kılarken falan kalkınca koyuyorum. Onu ben böyle şuraya yerleştiriyorum. Yarın oğlumun doğum günü. Şöyle pantolon beğenmişti de. Şöyle bir şey aldım. Bana geçen attı. Beğendiğim bir şey at demiştim ben. Sonra dedim ki benim dedim param bitti, ben alamadım dedim. Onu kandırdım. <laughs> Aldım da koydum burada. Kızlar da poşetini çıkarmışlar. Babam ceketini ben nereye koyuyordum ya? Bu burada duruyor. Onu yarın hediyesini vereceğiz. Koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunlar namaz kıyafeti. Bunlara şöyle ay yine attım yine. İşte dedim ya işte babamın ceketi böyle. Dışarıda kalmasını falan istemiyorum da bugün dışarıda kalmış işte sabaha kadar. Neyse ondan bir şey olmaz. İşte dedim ya Kur'an-ı Kerim de böyle arkadaşlar. Şey olunca böyle öperim falan böyle. Yaparım falan böyle. Bunlar önemli konular arkadaşlar tabii. Ben sizin yerinize de öpmüş olayım arkadaşlar. Bazen Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık olabiliyor. Allah korusun, Allah affetsin. Biz Türkler Kur'an-ı Kerim'i tepelerde gezdiriyoruz değil mi arkadaşlar? Yani saygı duyuyoruz, göbek altında tutmuyoruz. Yine aynı kıyafetleri aynen böyle arkadaşlar. Şey yapıyorum. Askıya asıyorum.
Birazını yere, birazını göğe böyle. Şunu ben günlük spor yaparken, günlük ev işi yaparken giyiyorum. Bu böyle arkadaşlar. Şu kıyafetimi giymedim. Epeydir desem de yine de giydim. Bunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Diğer moru da seviyorum. Bak krem rengi de güzel. Yani rahat olduğu için arkadaşlar, değilse başka bir sebebi yok. Şimdi namaz kılacağım ya. Onun için böyle şey yapıyorum. Yani çamaşırların hepsini katlamayacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar namazımı hemen vaktinde kılacağım. Şimdi bir takım kendime yaptım. Ceketimi de astım ben. İki takım eşime yaptım. Bundan sonra buharlı kırışıklık gidericiyle hemen basacağım ama bugün değil arkadaşlar. Şöyle birazcık çamaşırlarımı halledeceğim. Şimdi hatme başlayınca fazla böyle iş güç yapsam da dün temizliğimi yaptım. Bugün şöyle bir yere dokunan <laughs> saç baş varsa bugün değil yarın hallederim onu. Onları şöyle toparlarım arkadaşlar. Saçlar dökülünce beni çok rahatsız ediyor. Çok temiz olduğumdan değil arkadaşlar. Yine de hani böyle bir dikkat ediyorum. Bununla böyle burası çamaşır suyu olmuş. Olsun, ben onu giyerim yine de. Önemli değil. Kızımın bornozları, havluları dün akşam, dün yıkadım çarşafları falan. Bu ablalarından kaldı. Böyle arkadaşlar giyiyor kızım. Biz öyle gurur kibir yapmayız arkadaşlar. Yani zamanında benim yengem Almanya'da kalıyorlardı. Çocukların kıyafetlerini falan öyle şey yaparlardı, getirirlerdi. <coughs> Giyerdik. Yani giyerdi çocuklarım. Pantolonumu artık biraz havalar ısındı. Şöyle. Bu şöyle olsun. Eşimin bunu yine bir tane şeyle pantolonla asayım. Bunları böyle takım olarak katlasam olur.
Çamaşır. Çamaşırın içinden çamaşır çıkıyor. Bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Bunu böyle ben şöyle yapacağım. Bak saçları görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Sanki böyle yapacağım. Biraz derli toplu oldu yine de. Saçlarımı alacağım. Dökülüyor bak şöyle, onları alacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de böyle ev kıyafetlerimden şöyle katlayıvereceğim. Şeyleri, askılıklara kıyafet yerleştirirken bugün böyle sadece üstler, üst kıyafet, alt kıyafet, dışarıda giyilen kıyafetleri yerleştireceğim. Birkaç tane de böyle ortadan biraz toparlansın diye ev kıyafet, dış kıyafet yani. Eşim bunları dışarıda giyiyor. Kışın ama şimdi giymez artık havalar ısındığı için. İçlik olarak giyiyor yani. Antalya'da soğuk olmuyor fazla da eşim birazcık üşüdüğü için giyiyor arkadaşlar. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Her şey güzel diyelim, güzel olsun. Güzel yani benim için güzel arkadaşlar. Tabii deprem falan oldu. Artık kardeşlerimize Allah yarları olsun. Allah yardımcıları deyince arkadaşlar şey oluyor. Böyle sanki Allah bir şey olsun da yardım etsin havasıyla söylemişim gibi oluyor. Onu söylemiyorum. Allah yarları olsun kardeşlerimizin.
Bugün başka ne yapacağım arkadaşlar? Mercimek çorbası yapmayı planlıyorum. Yine kızımın boğazları yine kötü olmuş. Göndermedim. Öğretmen dedim vallahi konulardan kaldık öğretmenim. Dedi cevap yazmadı artık, o da belki yazar. Ezan okundu arkadaşlar. Namazım. Hemen hemen şunları askıya asıp hemen namaz kılacağım arkadaşlar. Hemen sonra belki çorbayı koyup ondan sonra şey yapabilirim. Hatime başlayabilirim tekrar bir cüz. Şu özelliğimi çok seviyorum arkadaşlar. Hemen ezan okununca kılma özelliğim yine başladı. Depremden sonra başladı arkadaşlar. Hemen şipşak kılmak. Tabii ki önceden de benim şeyim vardı, böyle bir kılardım falan. Ama depremden sonra böyle bir şey oldu arkadaşlar. Kılmaya başladım. Bunlar benim namaz kıyafetlerim. Çekmeceye koyduklarım bol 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 arkadaşlar. Bunları böyle aynen koyuyorum. Bunlar hep sabahları şey yapıyorum. Bunu da böyle katlayıvereceğim. Aslında bunu askıya assam da olurdu. Neyse arkadaşlar, askıya da assam da halledeceğim. Ben şey oluncaya kadar, <laughs> hoca camide başlayıncaya kadar ben de yetişiyorum arkadaşlar. Ezan bitiyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Allah'ım günahları affet ya Rabbim. Her zaman ferahlık ver ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Namaz kıyafetlerinin olduğu çekmeceye koymuş ya eşim. Ben böyle namaz kıyafetleri olan çekmecede karışıklık istemiyorum arkadaşlar. Namaz kıyafetlerinin altında şey var. Eşimin, babamın şeyi var. Kıyafetleri var ayrıca. Şöyle katlayıverdim. Buraya koydum arkadaşlar. Onu çorapları koyarken tekrar düzenleyeceğim. İşte bol bol ceketleri yıkamışım. Ve bir gün iki gün giyip hemen yıkıyorum arkadaşlar. Oradan bir takım daha alacağım. Namazımı kılacağım. Burada 3 tane böyle ceket var. Bunları halledeceğim arkadaşlar. Onlar hallolur. Su akar yolunu bulur arkadaşlar. Eşim yeşil yeşil bunu giysin. Eşimin 3 takımı hazır. Benim 2 takım hazır. Kendime de 2 takım daha yaptım mı hemen koşuyorum. Namaz abdesti. Hocam birazcık <laughs> yavaş. Hocam biraz beni bekle ya. Hoca iletişim halindeyiz.
Allah'ım hocalarımız başımızdan eksik etme ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Ya arkadaşlar benim bir tane daha kot pantolonum vardı. Nerede? Bu mu? Çok kalın ya. Ben biraz kilo almışım arkadaşlar. Onun için böyle pantolonlar sıkıyor. Kendime bir kıyafet daha. Allah! Arkadaşlar Allah kimlerle beraberdir? Kendini unutmayanlarla beraberdir arkadaşlar. Şimdi Allah'ın benimle beraber olduğunu fark edersiniz belki de. <laughs> Bilmiyorum yani, gülüyorum arkadaşlar. Gerçekten herkes namaz, ibadet, her şeyi düşünürse Allah o kişiyle beraber olur. Onun yanında olur arkadaşlar. Kendimi müneccim ilan etmiyorum da. Hani bir Allah'ın sevdiği bir kulum arkadaşlar. Ezan bitti arkadaşlar. Ben hemen yetişeceğim şimdi. Hemen hemen hemen. Hop, bunu da yaptım. Bunun üzerine şu gri. Hadi bunu koyayım. Ay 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 ay. Şimdi camide birazcık yavaş kılınıyor arkadaşlar. Ben o cami şeyiyle beraber kılmak istiyorum. Hemen şipşak kılmak istiyorum arkadaşlar. Yani tabii ki Kabe'ye düşünüp falan. Kılalım arkadaşlar. Hepimiz kılalım. Şimdi bunları hemen askıya asacağım. Onlar 2 dakikalık iş. Bunları oraya koyacağım. Bunlar eşimin dolabına. Arkadaşlar. Ayşe'nin namaz aşkı diyelim. Şimdi bunları bir öğleden sonra bir araya halledeceğim arkadaşlar. Şöyle askıya asılacakları koydum. Şu eşimin. Hadi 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 hadi. 1, 2, 3, 4. Şunları asıyorum.
Şunları da atayım. Çok özür dilerim Allah'ım, Allah'ım bekledim, Allah'ım özür dilerim. Sıkıldığın zaman hemen özür dile arkadaşlar. Hemen hemen. Hadi görüşürüz bakalım. Selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Ben namaz kılacağım.